Onlarca Siverekli mağdur oldu. Yeni dolandırıcılığa dikkat. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde de onlarca vatandaşın mağduriyet yaşadığı yeni dolandırıcılık türü akıllara durgunluk verdi. Edinilen bilgilere göre, araç satın almak isteyen onlarca kişi dolandırıcıların kurbanı oldu. İlan sitelerinde piyasadan ucuz araç almak isteyen vatandaşlar, ilan sahibi ile iletişime geçiyor. Kendisini asker ya da polis olarak tanıtan dolandırıcılar, araç almak isteyen vatandaşı ilandaki araca yönlendiriyor. Almak istediği aracı yerinde gören mağdurlar, araç sahibi ile görüşüyor. Dolandırıcılar, aracı almak isteyen mağdurlara aracın dayısı ya da amcasının olduğunu söylerken araç sahibine ise aracı almaya gelenin yakını olduğunu belirtiyor. İşlemlerin ardından alıcı ve satıcıyı notere yönlendiren dolandırıcılar, paranın hesaba geçmesinin ardından devir işlemlerinin yapılacağını belirtiyor. Alıcının parayı transfer etmesinin ardından çeşitli bahanelerle işlemleri geciktiren dolandırıcılar, mesai bitimine yakın iletişim kurulan telefonları kapatıyor. İnternetteki araç satış ilanlardan birini kopyalayarak kendine yeni bir ilan oluşturan dolandırıcı, Siverek'te yaşayan esnafı tuzağına düşürdü. İnternetten bulduğu aracı almak için sahte isim kullanan dolandırıcı ile irtibata geçen, aracı almak için yedi yüz on bin lira karşılığında anlaştı. Dolandırıcı bu arada R'ye satmayı vaat ettiği aracı gerçek sahibi olan Malatya'da yaşayan H Ç ile telefonda görüşerek, aracı dokuz yüz elli bin T L'ye almak istediğini söyledi. Şahıs, hem R hem de aracın gerçek sahibi H Ç ile ayrı ayrı görüşerek anlaştı. Siverekli mağdurlardan R, yaşadıklarını Siverek Son Haber muhabiri Cuma Sarı'ya anlattı.